Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Zorlu Minecraft'ın 3 mü 4 mü bilmediğim bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar en son burada kalmışız. Hadi bakayım, ben bir tane çıkış yolu yapıyorum. Aslında arkadaşlar artık bunu yapmayacağız. Abo ya diş yaptık. Burayı ne taş? Ne oldu? Arkadaşlar. Böyle çıkacağız arkadaşlar. Böyle çıkacağız artık. Böyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Versene lan deri. Deri ver, deri deri. Vermedi deri be. Puan nedir arkadaşlar? Acıkıyoruz ve akşam oluyor. Dışarıya çıkmayaymışım da. Abi çok hemen hemen. Ben aşağıya. Aha. Biz aşağıya. Ne kadar? Arkadaşlar kaç bölüm oldu bilmiyorum. Ama kaç bölümdür açalım. Üçüncü bölüm. İki tane yönüm var. Üç tane olması. Kardeşim. Şunlarla ne yapılıyor acaba? Aa, fırın yapabiliyoruz beyler. Yapak mı? Yapak bence. Şu fırın alalım. Alalım fırın. Vardı zaten. İki fırın. Arkadaşlar bu arada skinim gitti. Bunu hiç üzülüyorum. Ama onun içinde yarasa var. Altına da baltayla pişiriyorum. O ev aydınlandı lan fırın açılınca. Bu arada şuradan ayarlardan bir bakalım. Canavarlar açık arkadaşlar. Daha şuradan iki alalım. Yiyelim şunu. Oh, afiyet olsun.
Biri çıkabilir mi, onu buradan döver. Artık sabah oldu. Biz arkadaşlar ben kömür avına çıkalım. Önümü göremiyorum. Kömür kaçırıyorum. Kör oldum. Arkadaşlar, bu videodan sonra fotoğraf videosu gelecek. Yalnız kazmamız bitecek. Sabah olur olmaz ağaç avına çıkacağım. Lan Creeper! Allah belanı versin. Allah belanı. Creeper arkamda duruyormuş beyler. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar, size çok şükür. Şimdi fotoğraf videosuna geçeceğim. Ve bay bay.